Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Hoş geldin evine. Daha doğrusu çadırına. Attan niye inmiyorsun? Bahşiş mi istiyorsun?
Evet.
Bahşiş. Kaçar. Kızım ka kaçmışsın bir de. Kimden istiyorsun?
Babalıkta.
Babalıktan. Babalık da halka olmuş ama artık. Gel hele dayı gel. Gel.
Geldi mi bak?
Gel. Gel.
Evet.
Senin oğlan bir densizlik etmiş.
Doğru.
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 Ne yapalım, evlatlar hata eder.
Tabii ne yapacaksın? Biz de bunun ceremesini çekiyoruz.
Ceremesini çekeceğiz.
Tabii.
Gelin attan inmiyor dayım.
Evet, inmez.
Niye inmez?
Şimdi ben ona bir tosun vereceğim.
Ne vereceksin?
Bir tane tosun bağışlıyorum.
Hiç kimse beni gelin e, hediyesi olarak kullanamaz.
Hayır, ben ona bir tosun bağışlıyorum. Oğlan veriyorum.
Hangi oğlan?
İndirmelik oğlan veriyorum ben buna.
Oğlan var ya işte zaten oğlan.
E işte ben bunu veriyorum ona.
Ha, tosundan kasıt bu mu?
Ha, tosun tabii bu ya.
Ya.
Sen <laughs> ha dana.
Dana ha, biz tamam dana ha.
<laughs>
Ben şeyleri karıştırdım, hani ebatları karıştırdım.
Tabii.
Da, danayız ya.
Tabii bir tosun bağışlıyorum ona.
Çok eğlendim bakıyorum kapı. Diye. Çok eğlendim bakıyorum. Oğlanı veriyoruz ayrı.
Evet.
O oğlanı zaten aldı. Başka bir şey daha ver ki insin gelin attan.
Beş dönümde tarla vereyim.
Buyur.
Beş dönümde tarla vereyim.
Dayı çıktı ağzından be lambırt diye be.
Tabii canım, beş dönümde tarla veriyorum geline.
İki, dö iki dönüm neyine yetmiyordu be dayı?
Hayır, beş dönüm. Ben içimden geldi öyle. Gelin çünkü beni kırmadı. Oğlan kaçırdı. Kaçırdığı için beni kırmadı. Onun için beş dönümde tarla veriyorum.
Yaşa be dayı.
Ha.
Beş dönüm tarla.
Tamam olur.
Tamam deme kız. Adam gazını almış kayınpeder. Bir daha onu böyle bulamazsın. Oğlak mı? Kaç? on tane de oğlak. on tane de oğlak istiyor dayım.
on beş tane doğulaklı da var veriyorum.
Tamam, on tanesi gelinin, beş tanesi benim.
Tamam.
Gelin on tane istiyordu.
Peki.
Senin gönlünden on beş kopmuş.
Tamam, ben için on olayım.
Ne olacak o beş tane oğlak?
Tabii sen.
Ö ölsüz mü kalacak? Biz yırttık abicim.
Tabii.
Hayırlı uğurlu olsun gelinin.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Hayrını gör inşallah.
Sağ olun. Bütün vatandaşlar sağ olsun.
Sağ olsunlar. Efendim burada bir adet var. Gelin attan iner inmez ata binen arkadaş e, karşılanır. Siz ne yapıyorsunuz burada? Bu ne?
Geline su deptireceğiz.
Ne yapacaksınız?
Geline su deptireceğiz. Su gibi akıtkan olsun diye.
O ne?
Bu da yağ çaldıracağız.
Niye yağ, yağ çalıyor?
Yağ gibi yumuşak olsun kayınvalidesine, kayınpederine diye. Gelenle gidin.
İyi huylu olsun, su gibi aksın, çalışkan olsun.
Evet, iyi huylu. Su gibi aksın. Evet. Yağ gibi yumuşak olsun.
Bir de odun kırdıraydınız hani.
Çivi çaktıracağız. Şimdi onu da yaptıracağız.
Çiviyi niye çakıyor?
Gelin evine sağlam bağlı olsun diye.
Kalıcı olsun diyor.
Evet.
Badana falan da yaptıraydık gelmişken.
Onu sonra yaptırırız.
Hani hazır iş elimiz, <laughs> verelim süpürgeyi şimdiden başlasın.
Evet. Yok, açık alışsın da ondan geri yaptırırız onu.
Hadi be.
Çalıştırılmaz, çalıştırdım işi bitmez derler.
Efendim?
Şimdi gelese iş tutturdun mu işi bitmez gelinin. Bir hafta iş tutturmayız biz.
Bir hafta burada rahat mı edecek?
Tabii canım.
Bir hafta bir hafta sonra mı iş bekliyor onu?
Öğrenir hem her yerin usulünü. Evet, hemen birden işe sokmayız.
Gülüm sen bu bir haftanın tadını çıkar. Bir hafta sonra artık buralar senin ellerinden öper. Buyur. Öyle tabii. Bilmiyor muydun? Kimse söylemedi mi kocaya varırken neler bekliyor seni diye? Oho! Oho! Geçmiş olsun.
Bizim mi bu?
Sizin.
Anlaştığımız Tamam, sağ ol dayı.
Olur mu anlaştık?
Ben gelir iki ay sonra öbürlerini alırım. Hadi Allah'a emanet. Valla bu düğünden bize kalan kar bu. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım oğlağımızla beraber kerevetine.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.